Onur Koleji'nden merhaba arkadaşlar. E, bugünkü kimya dersinde konumuz atom türleri olacak. Atom türlerinden bahsedeceğiz sizinle. Başlayalım bakalım. Şimdi ilk olarak ilk atom türümüz bizim izotop atom. İzotop atom, proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olan atomlara deniyor. Şimdi bunu siz aslında karıştırıyorsunuz. Hangisinde proton aynıydı, hangisinde nötron aynıydı? Sondaki harflerden aklınızda kalsın. İzotop diyorsa o zaman sonda P varsa proton sayısı aynı olacak. Kütle numarası farklı olacak. Mesela hidrojen, hidrojenin izotoplarına bakalım. Hidrojen bire bir. Hidrojenin e, izotopları hidrojen, döteryum ve trityum şeklinde. bire iki şeklinde ifade ediyorsam bu döteryumdur. bire üç şeklinde ifade ediyorsam da bu trityumdur. Atom numaraları aynı, kimlikleri aynı, sadece kütleleri farklı bunların. Mesela klordan bahsedelim. Yine aynı klor, protonları aynı, aynı on yedi. E, kütle numarası birinin otuz beş, birinin otuz yedi. Yani doğada bulunma yüzdeleri farklı bunların. Yine karbona baktığımız zaman karbonun atom numarası altı. Birinin kütle numarası on iki iken birisi on dört. Yani doğada bulunma yüzdesi bunların farklı diye söyleyebiliriz. O zaman şöyle diyelim. İzotop atomların atom numaraları yani proton sayıları aynı mıdır? Aynıdır. Peki periyodik cetveldeki, şimdi biz periyodik cetveldeki yerlerini e, kimlik numarası dediğimiz proton sayısına göre e, bakıyoruz. O zaman proton sayıları aynıysa periyodik cetveldeki yerleri de aynıdır diyebiliriz. Çekirdek yapılarına baktığımız zaman şimdi nötronları farklı bunların, değil mi? Şuraya baktığım zaman yine nötronlar farklı. Bunlara baktığım zaman yine nötronlar farklı. Bunun nötronu iki, bununki bir, bununki sıfır. Şimdi çekirdeğin içinde nötron ve proton vardı. Protonları aynıysa o zaman nötronları farklı, çekirdek yapıları da farklıdır diyebiliriz. Ee, gelelim çaplarına. Proton sayıları aynıysa, nötr atomsa bunlar, e, çapları da aynıdır diyebiliriz. Şimdi en önemli, buraya yıldız atarak bahsetmek istiyorum. Aynı element ile oluşturdukları bileşiklerin formülü aynıdır. Mesela H iki O hidrojen oksijenle tepkimeye giriyorsa yine hidrojen de olsa, döteryum da olsa, trityum da olsa bu bileşiklerin formülü aynı olacak. Peki kimyasal özelliği aynı mı olacak? Evet, kimyasal özelliği de aynı olacak. Ama birer taneciklerin kütleleri ve fiziksel özellikleri farklı olacak. Çünkü kütleleri farklı dedik. Demek ki kütleleri farklı olacak.
Gelelim ikinci e, atom türümüze, izoton atom. Yine sonundaki N harfinden aklınızda kalsın. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara diyeceğiz. Sodyum ve magnezyum atomlarına baktığımız zaman. Şimdi protonu on iki, protonu on bir. Nötronu kaç? Bunun on iki, bunun da on iki. Nötron sayıları aynı. Proton sayıları farklıysa demek ki bu atom birbirinin izotonudur diyeceğiz. Aynı şekilde klor ve potasyuma baktık. Bunun nötronu yirmi, e bununki de yirmi. O zaman birbirinin e, izoton atomu, protonları farklı. Şimdi arkadaşlar izoton atomların fiziksel ve kimyasal özelliklerini kıyaslamak istersek. Kimyasal özellik e, protonu ve elektronu aynıysa kimyasal özelliği aynıdır. Ama fiziksel özellik için elektron, proton, nötrondan herhangi biri farklıysa fizikseli farklıdır diyebiliriz. Zaten bunların protonları farklı olduğu için kimyasal özelliği farklıdır, fizikseli de farklıdır diyebiliriz. Gelelim izobar atomlara. İzobar atom dediğimizde kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan atomlardır. Argon ve potasyuma baktığım zaman kütle numarası otuz dokuz, kütle numarası otuz dokuz ama proton sayısı on sekize on dokuz. O zaman bu ikisi birbirinin izobarıdır diyebilirim. Şimdi burada izobar atomların fiziksel ve kimyasal özelliklerini kıyaslayalım. Yine e, proton sayıları farklı olduğu için fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır diyebilirim. Gelelim son atom türümüze, izoelektronik tanecik. Şimdi elektronik, elektron buradan aklınızda kalsın. Burada da elektron sayıları ve dizilimleri aynı, proton sayıları farklı olan taneciklerdir. Mesela kükürt, argon ve potasyum elektron sayısı e, bunun on sekiz, on sekiz eksi ikiden on altı. Nötr atom on sekiz, on sekiz, on sekiz artı birden on dokuz. Üçünün de e, elektron sayıları aynı. Dizilime baktığım zaman iki, sekiz, sekiz şeklinde dizilimi yaparım. Hepsi de aynı şekilde. O zaman bu üç tanecik birbirinin izoelektroniği diyebilirim. Yine notumuza baktığımız zaman izoelektronik taneciklerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı mı aynı mı? Biraz önce öğrendik. Proton sayıları farklı. O zaman fiziksel ve kimyasal da farklıdır diyebiliriz. Şimdi gelelim gençler. X ve Y iyonları hem izoelektronik hem de izotondur. Buna göre Y M iyonu için hangileri doğrudur diye bize soruyor.
İzoelektronik ise bunların elektron sayıları aynıdır. Yani ben elektron sayısını şuradan bulabilirim. Buraya on sekiz dedim. on sekiz artı ikiden yirmi. İzoelektronik ise bunun on sekiz ise bunun da on sekiz. on sekizden bir çıkınca on yedi kalır değil mi? O zaman M'ye ben eksi bir diyebilirim. Şimdi anyonludur. Y için e, konuşuyoruz. Eksi yüklü olanlara anyon diyorduk. Bir doğru. Nötron sayısı yirmidir. E, şimdi nötron sayısına baktığım zaman hem izoelektronik hem izoton diyordu. Yani nötron sayıları aynı olacak. Bunun nötron sayısı kaç? kırk eksi yirmiden yirmi geldi. İzotonsa bununki de yirmi olacak. Nötron sayısı da yirmi. Z on yedi otuz beş atom ile kimyasal özellikleri aynıdır. Kimyasal özelliğin aynı olması için protonu da elektronu da aynı olacak dedik. Elektro, pardon, protonu aynı ama bunun elektronu on sekiz, bunun elektronu on yedi. Bu yüzden kimyasal özelliği farklıdır. Bu yanlış oldu. Yani bir ve iki doğru. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.